Ünlü oyuncu ve sunucu Nilüfer Kurt İstanbul'daki evinde hırsız kabusu yaşadı. Sabahın ilk saatlerinde odadan gelen seslere uyanan ünlü oyuncu eli silahlı iki hırsızla göz göze geldi. Çok korktu ama bağırmadı. Kızını düşünüp soğukkanlı davranmaya çalıştı. Show Haber bugün o evdeydi. Bakın Nilüfer Kurt o anları nasıl anlattı.
Böyle kaldım. Kızlar şey mi çekiyor sosyal medyaya diye. Arkasını döndü. Sakın sesini çıkarma dedi. Tamam. Başka bir şey var mı dedi. Yok dedim. Böyle kaldım.
Hepimiz şok olduk ve korktuk da. Ya Allah korudu.
Sese uyandı, silahlı hırsızlarla göz göze geldi. Ünlü oyuncu ve sunucu Nilüfer Kurt, kabus dolu o anları Show Haber'e anlattı.
Allah düşmanımızın başına böyle bir şey vermesin. Bu çok zor bir şey. Gerçekten benim psikolojim bozuk. İki gündür ne uyku uyuyorum. Gözümü kapattığımda adamla konuşmalarımız, onun o şeyi geliyor. İyi ki öyle soğukkanlı kalabilmişim. Bağırsaydım belki şu anda biz yaşamıyorduk yani.
Bir insanın başına gelebilecek en kötü, en talihsiz olaylardan biri evine hırsız girmesi, ama daha da kötüsü o hırsızla göz göze gelmek. En vahimi ise o hırsızda silah olması ve bu silahı da ev sahibinin görmesi. İşte anlattığımız bu hırsızlık olayındaki bütün kabusun unsurlarını oyuncu ve sunucu Nilüfer Kurt hafta sonu yaşadı.
Sabah beş buçuktu pazar günü diye bir ses geldi. Gözümü açtım, bir ışık geziyor evin içinde. Dedim kızım uyandı. Salona doğru baktım, şu cama doğru. Orada birisi duruyor tabii.
Ama evde dolaşan kızı değildi. Yanı başında eli silahlı biri vardı.
Kafasını görüyor. Böyle korku filmlerinde olur gibi döndü. Biz böyle karşılıklı. Sakın sesini çıkarma dedi. Sessizce ben de tamam dedim. Çünkü bağırsam çocuklar o hezeyanla bağırarak gelir. Bu arada elinde silah tık tık. Sanki mermiyi ağzına verirsiniz ya silah. Ben onu hissedince hiç hareket etmedim. Buradaki ona dedi ki aptal aşağıya atlasana dedi. Şuradan fırladı uçtu gitti. Ben orada bir on dakika böyle kaldım.
Hırsızlar kaçar kaçmaz o da kızının odasına koştu.
Hiçbir şey duymadım. Ben zaten çok derin uyurum.
Psikolojin etkilendi mi o günden bu yana?
Yo, ben alışkınım ya. Böyle şeyler etkilemez beni.
<laughs> Allah bize bağışladı çocuklarımı.
Hırsızlar Nilüfer Kurt'un cep telefonunu, bilgisayarını ve çantasını çalmıştı. Neyse ki çantası ilginç bir macera sonunda bulundu. Hırsızlar çantasını Cumhurbaşkanı güzergahı üzerine atmıştı.
Başkan buraya gelmiş. Tam onun geçiş güzergahına atmışlar dedi. Bomba ekibi gelmiş, bomba var zannetmiş.
Polis o iki hırsızın peşinde.